Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız böyle çok canlı, cıvıl cıvıl bir yazma. Rengarenk. Taban kısmının beyaz, üzerinde rengarenk çiçekleri var. Çiçekler ortadan başlıyor, kenarlara doğru dağılmış. Cenk marka hanımlar, Cenk'in desenli yazmasından. Ben burada bazı renklerimi kullanmayacağım gene bu modelde de. Sadece pembeyi, başka kullanmayacağım bir renk de yok galiba. Pembe, mavi ve sarımız var. Bunları hazırladım iplerimi. Şimdi şöyle bir morum var. Bunun numarası 352 Altın Başak. Şurada koyu kısımlara uygun. Mavim Leylak marka 230 numarası. Sarım da 650. Bu da gene Altın Başak'ın bir ipi. Bunun açık kısımlarına uygun. Koyu kısımları hardal sarısında kalıyor. Ama açık kısımlarına bu ipim uygun. Dediğim gibi pembeyi de kullanmayacağım ben. Yapacağımız model gösterişli bir model hanımlar. Eskilerden beri yapılan bir model ama çok sevilerek ve siparişlerle de böyle yapılan bir modeldi. Şimdi bu yazmanın kenarında da cıvıl cıvıl duracak inşallah. Hemen yeşilim de vardı. Pardon, yeşili unutmuşum söylemeyi. Yeşilim de 904. Bu yeşilimle taban zürafalarını hazırlayayım. Modelimizin yapımına geçelim. Evet, buradan öncelikle ara modelimizden şöyle birkaç tane yapalım. Bir tane gözleme geliyorum. Buna geri dönüyorum. Ve hemen bir yandaki gözlemenin içerisine batarak aşağıya doğru ineceğim. İnerken bu defa şöyle biraz buraları bombeli bırakarak ineceğim. Kuyumcu kafesi normalde bu kadar burayı bombeli bırakmıyordum. Bu defa inerken aralarını, iniş yerlerini biraz bombeli bırakarak ineceğim. Şöyle buraya 3 tane yapalım. Kenardan uzaklaşmış olalım.
Yandaki gözlemeye buradan elimle parmağımla destekleyerek iniyorum. Tabii buna inerken şuradaki hizanın hep aynı olması gerekiyor. İlk bir tane de ne ayarladıysak onu takip ederek iniyoruz aşağıya. Evet, 3 tane yaptım. Şimdi modelimiz için zürafalarımızı yapacağız. Şurada bir zürafa büyüklüğü olduğu için burayı ben 1 olarak sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 5 ve 6. Şimdi bu altıncıya, bu 6, buradan şu iki taneye geri dönüyorum. Burada minik bir tepem oluşacak. Şöyle. Yani buraya 2 ve buraya 1 yapacağım. Burada şöyle küçücük bir tepemiz oldu. Bunun içerisine geçiş yapıyorum. Düğümümü sola doğru aldım. Şimdi burada büyük olmamak şartıyla şöyle 4 tane pırpır yapacağım buraya. 2 tanesini yaptım. Araya bir tane sık iğne atacağım. Buraya sık iğnemi bıraktım. 2 tane daha pırpır yapıyorum. Evet, buradan hemen şu aşağıdaki gözlemenin olduğu yere iniyorum. Burayı da gene 1 olarak sayacağım. Buradan 1, 2, 3, 4 tane boşluğum vardı. Burayı da öyle yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane boşluğumu bıraktıktan sonra 5.'ye ara modelim için geri döneceğim. Şöyle burada ipimi üzerinden atlamamıştım. Şimdi 4 tane yaptım. Bu da 5. Buna geri dönüyorum. Biraz bolluk bırakarak indim. Şimdi ben bu arada kaç tane yapacağım? Ona bir bakayım hanımlar. En son yine sizinle bu arayı da paylaşırım. Ama aramı çok fazla bırakmayacağım. Gene 4 tane falan bu kuyumcu kafesinden yapabilirim. Bir tane ya da iki tane daha şuraya bu modelden bırakayım ben. Üst kısmımızın yapımına başlayalım. Evet hanımlar, ben 2 tane hazırladım böyle modelimden ve ara modelimizde 5 tane bıraktık. 5 tane böyle aralarımız gayet ideal. Şimdi şuradan hemen başlayalım. İpimi biraz paylı bırakmıştım. Bu tarafa doğru aldım. Yandaki pırpıra batıyorum ve buraya şöyle bir biraz genişçe bir köprü oluşturuyorum. Bakın genişçe bir köprüm var. Şimdi bunun içerisine geçiş yapıyorum ve şöyle düğümümü de en dibe sola doğru aldım. Hemen buranın içerisinden biraz şöyle küçük başlayacağım. Bir pırpırla başladım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Ve hemen aşağıya doğru fazla bir boşluk bırakmadan indim. Buradaki boşluğumdan sadece iğnemin geçebileceği kadar bir boşluk var. Oradan da gene yukarıya doğru çıkacağım. Buradan da parmağımla destekledim. Tekrar aşağıya doğru iniyorum. Ve tekrar buradan yukarıya çıkıyorum.
Bunları yaparken aşağı kısmı parmağımla desteklersem buradaki düğümler üst üste gelmemiş oluyor. Böyle olunca da daha net oluyor hanımlar. Buradan tekrar <clears throat> aşağıya doğru indim. Ve şimdi bakın şurası 3 tane olacak. Şuradaki düğümü sayalım. 1, 2, 3 tane düğüm olduktan sonra aşağıya da indim. Burada şimdi şöyle şu büyüklüklerde bir pırpır bırakıyorum araya. Şimdi tekrar yandaki yapraktan yapmaya başlayacağım. 3 tane yeni düğümüm oldu. Şimdi yine tekrar aşağı noktasına indim. İndikten sonra yine buraya bir pırpır yapacağım. Şöyle diğeriyle aynı. Şöyle diğeriyle aynı uzunlukta olursa iyi olur. Bunu da yaptıktan sonra şimdi tekrar yaprağımı yapmak için bir pırpırla başlıyorum. İpim de bayağı az kaldı ama inşallah yeter. Aşağıya indim. Yukarıya çıkıyorum. Bu üçüncü düğümüm. Şuraya bakın, sıkıştıralım şöyle birazcık. Bunların hepsinin buradaki köprünün içerisinde olması gerekiyor. Buradan şöyle tekrar aşağıya doğru indim. Bir kez daha yukarıya doğru çıkıyorum. Ve şimdi dip noktasına ineceğim ve burada bitireceğiz.
Şöyle yerimi ayarladım ve sıkıca düğümümü attım. Şu benim alttan gelen ipim, bakın içerisini doldurdukça bu ip biraz kendini geriye doğru çekti. Sadece şurada küçük bir kısmım kaldı. Onu da ben keseceğim. Eğer böyle yakılmasını düşündüğünüz yer varsa uzaktan şöyle yapabiliriz. Modele zarar vermeden tabii ki. Şöyle bakın, bu şekilde tamamladım. Şimdi ben kenarına bunu gene maviyle yapacağım hanımlar. Kenarına bir tane daha mavi yapacağım yani. Şunu da bu morla yapacağım. Bunları bir tamamlayayım. Ondan sonra da sarıyla yapacağımız işlemimize başlayalım. Evet hanımlar. Bakın bunları tamamladım. Şimdi sarı rengim vardı elimde. Yazmamın içerisinde de sarı vardı. Şuradan bu aralara bırakmış olduğumuz pırpırlarımız vardı ya. Dilerseniz böyle hiç pay bırakmadan da yapabilirsiniz burayı. Şöyle iyice ucundan ipimizi tutturabiliriz. Dilerseniz paylı da yapın. Hangisi kolayınıza gidiyorsa. Buradaki pırpırlarım da bakın boyları böyle çok çok büyük değil ama çok iyice minnak da değil yani. Şöyle 2, bir tane daha yapacağım. 3. Şöyle 3 tane pırpır yaptım. Şöyle şurasını da kaldıracağım ve kesiyorum. Buraları da şu pırpırların olduğu yerleri, şuradaki tekli bırakmış olduğumuz pırpırların olduğu yerleri böyle sarı üçerli pırpır yapacağım hanımlar. Bunu da tamamlayayım. Gene en son birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın hepsini tamamladım. Çok güzel duran bir model gerçekten. Çok beğendim, çok severek yaptım. Görüntüsü de gerçekten bittikten sonra çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çok kolay sipariş olarak böyle sipariş bulabileceğiniz bir model. Yani müşterisini bulabileceğiniz bir model. Yapıp kenara bile bıraksanız rahatlıkla bence satışını yapabilirsiniz bu modelin. Öyle bir model oldu bence.
Daha önceden bunu eskilerden bir model, yani bu daha öncelerden de bildiğimiz böyle eskilerden beri siparişle yapılan, sevilen bir modeldi. Burada şimdi aralarını 5 tane bırakmıştık ya hanımlar. Sık seviyorsanız eğer, böyle dolu dolu dursun diyorsanız bu araları 5 tane böyle bırakabilirsiniz. Ama birazcık daha seyrek olsun diyorsanız burayı 8 tane yaparsanız şöyle şuradan falan başlar aşağı yukarı ikinci model. Öyle de olabilir yani. 8 taneyi de gayet güzel kaldırır yani bu model. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar. Burası benim iğne oyasını yaptığım tarafım ve ön yüzü. Yazmamın da gene ön yüzü burası. Bu modelde ön yüzüyle arka yüzü de gene fark etmiyor. Şöyle çevireyim bu taraftan sağdan sola giden arkadaşlarım için. Diğer taraftan görüntümüz de bu şekilde olacak. Şöyle yazmamız çok canlı bir yazma. Yani böyle rengarenk cıvıl cıvıl bir yazma. İçerisindeki duruşu da böyle. Lila ile yaptık. Pembeyi kullanmadım. Sarımın burada bir iki tonu var. Açıklı koyulu. Şuradaki hardal sarısı var ama biz açık tonlarını kullanarak yapmıştık. Yazmamızın içerisinde de çok gösterişli duruyor. Ben bu modeli aşağı yukarı yapıyor olsaydım, mesela bu sıklıkta yapıyor olsaydım 230 TL civarlarında, hatta 250 TL civarlarında yapabilirdim. Böyle ilk baktığınız zaman belki çok oyalamayacak bir model gibi duruyor olabilir ama yani iğne oyasını yapanlar da bilirler. Burada yaprakları tek tek yapıyoruz ya, bu biraz tabii zamanımızı alıyor. Bu sıklıkta da olacak olursam benim yapabileceğim fiyat aşağı yukarı bu olurdu. Tabii ki sadece fikir amaçlı söylüyorum. Bazen bir modele bakılıyor. Hani diyorlar ki bu modelin nesi var? Çok hafif gibi. Ama orada mutlaka ya sıkı iğne vardır ya çok sıkı yapılmıştır falan. Bazı şeyler var fiyatı etkileyen. Ben de ne etkiliyorsa beni mesela ben ona göre fiyat verip sizlere de bunu söylüyorum zaten. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı unutmayın. Yaparım diye düşünüyorsanız da kaydedin. Bence dediğim gibi sipariş olarak kolaylıkla yapabileceğiniz bir model. Yani müşterisini kolay bulabileceğiniz bir model. Onun için kaydetmeyi de unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.